Hoppa!
Aman dayı aman.
Lan bir baktım arkada bir hafiflik var. <laughs> Ulan avradını sikeyim.
Pantolon gitti arkadan.
He?
Pantolon gitti.
Gördüm abi ya. Vallahi bilmiyorum, götümden kan akıyor bir it var ama.
Ya siktir et, bir şey olmaz buna ya. Ama 10 numara eğlendi.
Şu götüme bak.
Lan bir baktım motorda bir hafiflik oldu.
Lan bırak da götüme bak, götüme. Götüme bak. Kanıyor mu?
Bakın hele. Yok yok aman yok.
Lan ben bile nasıl gelecek?
Lan yok lan, daha kafeye gidecek.
Daha da böyle mi gidiyor?
Lan bir şey olmaz oğlum. Oturdu mu bura görünmüyor.
Lan bari bir tane koli bant ayarlayın.
Şuradan bir koli bandı al usta, bantlar ya bir şey olmaz. Siyah bant al, siyah koli bandı sırıtır.
Olmadı abi.
Vallahi siyah elektrik bandından sarak hiçbir şey olmaz. Pantolon deseni sanarlar. Şu bacağını da sararız.
<laughs> Tamam.
Abiden şey alsana boyunluğu.
Lan kameranın burada olması lazım.